Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güvercinler uçuyor. Bir dakika görüyor musunuz bilmiyorum ama göstermeye çalışacağım. Şu hani bizim evin arkasında bir güvercinci abi var demiştim ya gençler. İşte o abi kuşları uçuruyor şurada. Size göstermek istedim. Şöyle ama gözükmüyor ki. Bakın şurada birkaç tane görebiliyorsanız. Şurada var bayağı. Şurada şöyle uçuyor arkadaşlar. Şurada besliyor abi. Şu çatıda var ya sağ taraftaki olan. Orada besliyor. Bakın kuşlar da şurada uçuyor. Bir göstereyim dedim işte. Arkadaşlar. Dedem geldi, kusura bakmayın. Şurada kuşlar uçuyor arkadaşlar. Bir göstereyim dedim işte. Güzel hayvanlar falan uçuyor yani, uçmayı biliyorlar güzel bayağı. Kuşları da güzel, böyle kelebek var, çakmaklı var. Bak bak taklaya bak yerim. Hey maşallah be. Harbiden mükemmel takla attı be. Şöyle siz görebiliyor musunuz ama ben bayağı güzel izliyorum yani. Maşallah kuşlar gerçekten güzel arkadaşlar. Şurada bir dakika bulanıklaştı. Yani şunların hepsi kelebek var, çakmaklı var, miski var, mavi var, sabuni var gördüğüme göre. Bir de şurada bir şu uçan Arap galiba. Arkadaşlar. Kuşları bayağı bir güzel. Islık öttürdüm. Islık öttürmesem gidiyordu, çatıya konuyordu güvercin. Islık öttürdüm ben de bilerek. Şu şekilde arkadaşlar. Şuradaki çatıya konuyordu gidip. Uçsunlar ya. Aa, süt beyaz var tam. Şu şekilde. Aa, hadi bize doğru bir gelin de görün bak süt beyaz şu uçan. Bakın buradalar arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kuşlar ya. Kaliteli kuşları var harbiden. Siz nasıl gördünüz, ne kadar gördünüz onu bilemem de hani böyle uçuşlarına çekmeye çalıştım arkadaşlar. Güzel kuşları var. Aa, uy, kelebeğe bak, mükemmel. Bir dakika. Arkadaşlar elimi çırptım o yüzden videoyu durdurdum. Tek elle el çırpmak olmaz tabii ki de. Bakın abi. Abi çıktı arkadaşlar daha demin. Kuş konmuştu ya. Attı onu.
Bakıyor. Hey maşallah be. Maşallah üstümüzden off takla attı. Güzel ya. Kuşlar baya güzel. Bu videoyu da atayım bari ben, güzel oldu. Şurada da martı uçuyor. Şuradalar arkadaşlar, gördüğünüz gibi, bir dakika şurada uçuyorlar. Şu şekilde. Bu arada burası ne diye soracak olursanız eğer, belki hani merak edenler olabilir. Şuradan çıktım gördüğünüz gibi. Burası babaannemlerin terası arkadaşlar. Hani burada aslında burada kuş beslesem mükemmel olur. Ama babaannem izin vermiyor. Kokar mokar diyor. Bakın burada yer de var. Şurada bir yer yapardım. Şuraya bir kiler var burada. Buraya yer yapardım. Mükemmel olurdu beslenirken burada. Aynı o abi gibi mükemmel bir şekilde beslerdim. Bir sürü böyle uçurduk falan, güzel olurdu arkadaşlar. Ama işte babaannem izin vermiyor. Yani kokar falan diyor arkadaşlar. Bu arada şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kesin değil ama yazın arkadaşlar.